Bir zamanlar yemek yemeyi sevmeyen küçük bir aslan yaşarmış. Anlatayım ister misiniz? Oysa ki sağlıklı ve güçlü olabilmek için vücudumuzun besinlere ihtiyacı var. Yiyecekler oyun oynarken enerjik olmamızı ve büyümemizi sağlar. Ama sanırım küçük aslan bunun pek de farkında değil. Yemek yemeyi sevmeyen küçük aslan. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ormanın derinliklerinde sevimli mi sevimli küçük bir aslan yaşarmış. Bu küçük aslanın adı Leo'ymuş. Leo'nun parlak sarı bir kürkü ve büyük meraklı gözleri varmış. Fakat onunla ilgili bir şey varmış ki tüm ailesi ve arkadaşları çok şaşkınmış. Leo yemek yemeyi hiç sevmezmiş. Günün birinde Leo'nun ailesi tüm orman halkını büyük bir yemek şenliğine davet etmiş. Herkesin en sevdiği yiyeceklerden bol bol yapılmış. Fakat Leo yemek yeme fikrine hiç sıcak bakmıyormuş. Annesi ve babası onunla konuşmaya çalışmış. Leo bak, bu etler senin için çok faydalı. Güçlü bir aslan olman için gerekli demiş babası. Annesi ise biraz ye yoksa büyüyemezsin diye eklemiş. Ancak Leo başını sallayarak ama ben yemek yemekten hoşlanmıyorum demiş. Bu sırada yanına ormanın bilge kaplumbağası Tuti gelmiş. Tuti Leo'nun yemek yemeyi sevmediğini duymuş ve ona yardım etmeye karar vermiş. Leo, yemek yemeyi oyun gibi düşün. O zaman belki seversin demiş. Leo bu fikre inanmasa da Tuti'yi kırmamak için denemeye karar vermiş. Önce Tuti bir küçük sebzeyi Leo'nun önüne koymuş ve hadi Leo, bunu bir küçük taş gibi düşün. Bak bakalım yuvarlayabiliyor musun demiş. Leo şaşırarak bir iki defa yuvarlamış. Sonra istemeyerek yemiş. Tadı o kadar da kötü değilmiş. Tuti gülümseyerek gördün mü Leo, hiç de zor değilmiş demiş. O sırada ormanın diğer hayvanları zürafa Lilo ve fil Toto da Leo'nun yanına gelmiş. Hadi Leo, hep birlikte bir yarışma yapalım demiş Lilo. Kim daha hızlı bir şekilde bu meyveyi yiyebilecek? Leo önce tereddüt etse de yarışma fikri hoşuna gitmiş. Lilo ve Toto ile yarışı kazanmak için birkaç küçük meyveyi hızla yemiş. Yarışı Lilo kazanmış olsa da Leo bu işten zevk almaya başlamış. Sonrasında Leo'nun ilgisini çekecek yeni bir fikir gelmiş aklına. Acaba yiyeceklerin renklerini tanıyabilir miyim diye düşünmüş. Annesi ona rengarenk bir tabak hazırlamış. Kırmızı bir elma, yeşil yapraklar ve sarı kabaklar. Leo yemekleri tek tek incelemiş, renklerine bakmış, onları sırasıyla tatmış. Bu yeni macera hoşuna gitmiş. Çünkü yemekler hem renkli hem de çeşit çeşitmiş. Bir süre sonra Leo yemek yemenin sadece doymak için değil, aynı zamanda eğlenmek için de olabileceğini anlamış.
Tuti ona, "Leo, yemeklerin seni güçlendirdiğini ve enerjik kıldığını biliyor musun?" diye anlatmış. Leo o günden sonra yemeklerin aslında ne kadar eğlenceli olduğunu, değişik tatların onu mutlu ettiğini fark etmiş. Böylece Leo yemek yemeyi sevmeyen küçük aslan olmaktan çıkmış ve yemeklerin tadını çıkaran güçlü ve mutlu bir aslan olmuş. Ve her yemekte yeni tatlar keşfetmenin heyecanını yaşamış. Bu masalın sonunda gökten üç elma düşmüş. Biri masalın anlatıcısına, biri dinleyicisine ve biri de yemek yemeyi sevmeyi öğrenen küçük aslan Leo'ya gitmiş. Ve Leo bir daha asla yemek yemekten kaçmamış. Her lokmada ormandaki maceralarını hatırlamış. Yoksa aranızda hala yemek yemeyi sevmeyen küçük aslan var mı? Unutmayın küçük aslanlarım. Sağlıklı ve güçlü bir şekilde büyüyebilmek için yemeklerimizi bitirmeli ve besinleri seçmemeliyiz. En sevdiğiniz yemeği bu videoya yorum olarak bırakmaya ne dersiniz? Hoşça kalın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.